Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben de iyiyim. Beni soracak olursanız. Arkadaşlar şöyle jellerimi ektim. Geçen günkü kargo açılımım vardı. O videodaki jellerimi buraya ektim. Buraya Blue Prince, Prenslerimi ektim. Şunun ikisi Blue Prince. Hepsinin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu Opalina. Şu neydi unuttum. Bu da bir kristatım. Şöyle şu türümden var. Şu kızlarım açıyor. Bakın tomurcuklarına. Evet, burada değişik türlerim var. Aranjmanlarım var. Bakın şunun pıtır pıtır bebek patlatmış. Şurada bir tane kristatım var. Burada bir tane e, neydi bu? Hep unutuyorum ya. Lilacina, evet. Evet arkadaşlar, şurada minörlerim var. Pıtırcıklarım. Çok güzel oldular. Şurada onun küçüğü tür olanı var. Pıtır pıtır. Burada bu güzellerim. Burada mister Richard. Burada bin bir surat. Burada aşkın gözyaşı. Dolu dolu bir saksı. Bir sürü bir sürü e, bebek var içinde. Dolu, bebek dolu. Arkadaşlar. Burası da bebek saksım. Burada bir tane palmerim açmış. Evet, burada değişik bitkilerim var. Pollux yok şey hmm, neydi unuttum ama Marrom'a benziyor. Marrom, Baldi. Arkadaşlar bunlar da Letizyalar. Bunlar da Ghostlar. Bu da palmeri. Arkadaşlar bu bebek saksısından da isteyebilirsiniz. Bebek olarak bebek seti de yapıyorum. Çok uygun fiyata arkadaşlar. Şöyle küçük beş buçukluk saksılara aranjmanlar yapıyorum. Bunlardan isteyebilirsiniz. Şöyle bakın saksılarımı da güzelleştirdim.
Arkadaşlar motorun sesinden durdurmak zorunda kaldım. Böyle bir tane e, renklenmeye başlamış trompetim var. Arkadaşlar bakın şuna, şöyle bir güzellik vardı elimde. Onu küp saksıma aldım. Böyle değişik, otantik olsun istedim. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Hep de tomurcuktalar. Böyle toprak saksımda, küpte, küpün içinde çok güzel olacaklar. Evet, böyle bir güzellik yaptım kendime. Bakın içinde baldiler var. Böyle bonsai olmuş baldilerim ve graptolarım. Şöyle aqualis bebeklerim. Şöyle para ağacım arkadaşlar. Şöyle kara kızlarım. Black, Black Knight. Bunlar arkadaşlar özel türler. Bunlar zaten biliyorsunuz Lovely Rose'larım. Birkaç tane işte burada Lovely Rose'umun. Şu da kristat olan arkadaşlar. Böyle kırmızı olan jelibonum. Bayağı üşümüşler, kızarmaya başlamış. Arkadaşlar bu da palyaço. Palyaço olanından. Bu da artık bebek yapmaya başlamış. Burası da böyle arkadaşlar. Mendozalarım. Karışık türlerim. Böyle arkadaşlar. Almak isteyen olursa arkadaşlar uygun fiyattan yine sen bilirsin kargosu veya seçmeli kargolar yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. D M'den bana ulaşırsanız yine böyle bebek setleri veya böyle büyüklerden seçmeli veya karışık da olsun derseniz karışık da yapabilirim. Arkadaşlar ellerime bakın. Kızlarıma bakın. Şöyle. Bu kızlarım da satışta arkadaşlar. Bazıları kendime, bazıları fazlasını satıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada krispatem var. Burada raindrops'um var. Dropları var. Çıkmış görünüyor. Şöyle arkadaşlar. Evet. Bu da ee, Red Rose muydu? Neydi adı? Hatırlayamadım tam da.
Metallica. Şurada arzem var. Değişik özellerim var. Şunlar. Şunun yaprağı dökülmüş ama bir sürü bebek verecek. Şurada farklı bir krasula türüm var. Şurada özel tür aynım var. Minik olandan böyle bir özel türüm var arkadaşlar. Bunda ismini yazmışım ama unutmuşum. İsmini yazmışım da. Neyse, bilenler vardır. Bu da e, özel bir türüm. Bunlar da mavi türlerimden arkadaşlar. Masmavi, su yeşili gibi. Bu da Ghosty. Yok, e, özel tür bu. Ghosty değil de özel tür diye almıştım bunu. Bunlar da Fredler. Yani bakın arkadaşlar, şunun kaç tane bebeği var. Şunlar da mendozalarım. Bu da değişik farklı bir tür e, letizyam. Şunlar da değişik farklı. Bunlar da gül. Gül kızlarım. Burada Albert'im. Kocaman anaç olmuş. Burada mandanam. Arkadaşlar kamp ateşi. Şöyle değişik bir grasula var. Şöyle. Şunların da içleri, göbekleri kızarmış. Bakın. Şunların uçları kızarmış. Şöyle falçatam var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu türümden bayağı bir çoğalttım arkadaşlar. İsteyen olursa herkesin saksısına ekleme yapabilirim. Şöyle. Bunları ben çok seviyorum arkadaşlar. Şurada şundan ürettim. Bundan çok yerde var. İsteyen olursa bundan koyarım, eklerim. Şunlara bakın arkadaşlar. Rengarenk. Şurada springtime'larım açmaya başladı. Görünüyor mu bilmiyorum. Bunlar yukarıda olduğu için. Şurada özel türlerim var arkadaşlar. Şöyle. Özel türlerim. Çinliler. Burada bunlar var arkadaşlar. Şöyle. Kıvırcığım var. Buralarda böyle arkadaşlar. Bakın bu çiçeğim harika oldu. Şunlar var. Değişik değişik türlerim var.
Bakın. Hepsi çok güzeller. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Her gün bunların başına gelip böyle konuşuyorum, dertleşiyorum çiçeklerimle, kızlarımla. Evet. Bu da benim ganzom arkadaşlar. Ve burada da çikolata. Bunlar da özel tür. Burada tekrar majör. Bunlar majör hali. Burada da bunlar var arkadaşlar. Bakın. Değişik. Herkesin bildiği bitkilerim, sevda ağacım, para ağacım ve e, verigatalısı. Şu kalanşom açmakta, bakın çiçek açmış. Şöyle. Bunlar da var arkadaşlar. Bu kalanşom da açıyor bakın. Burada paç, paçverya türü var arkadaşlar. Şu mosmor oluyor. Paçverya türü. Burada e, değişik bir e, pıtır pıtır e, çiçek açan, yaz bahar geldiğinde pıtır pıtır çiçekleri olan bir bitkim var. Burada harika, elimden daha büyük aynıyumum var. Şu da farklı bir tür galiba. İkisi, ikisi aynı gibi. Şu farklı bir tür arkadaşlar, ilaç yapmıştım. Şu da dekorum galiba. Aynıyum dekorum. İşte böyle arkadaşlar. Burada mister Richardson var. Kelle almıştım. Şuralarından patlattı. Burada e, yine jelibonlarım ve şurada kelle almıştım. E, trompetimden bir sürü yavru veriyor. Bakın. Patlatmaya başladı. Evet arkadaşlar, burada da şöyle göstereyim. Üzerine tel koydum. Kuşlar çok didikliyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle yaklaştırayım. Bu türlerim var burada da. Bunlar da verigatalı tesbih çiçeklerim. Şurada şu telin içindekiler de var. Bakın. Değişik, farklı. Şunlar özel tür prenses çamlarım. Şurada bebeklerim. Bu da paçverya türü arkadaşlar.
Bu da Albert Baynes'im. Burada ee, e, neydi? Timsah. Timsah ağacı var burada. Burada yine Graptom, para ağacım. Evet, şöyle türlerim arkadaşlar. Şöyle Albert'im. Kızlarım. Evet arkadaşlar, böyle. Şöyle. Aa, bunun ismini bile unuttum ya. Sürekli söylemediğim için galiba unutuyorum. Sedim Joyce'larım. Burada Pulinatam. Ee, burada bu neydi? Neyse. Neyse koyalım adını. Şunlar ee, Albert Baynes'lerim. Çok güzel renk aldılar. Şuradakilere bakın arkadaşlar. Şu kısma bakın rengine. Burası da böyle bebek saksısı arkadaşlar. Böyle albinolu. Arkadaşlar bu güllerimden her yere ektim bu yıl. Çoğalttım. Çoğaldılar maşallah. Subhanallah. Hepsi şahane oluyor. Bakın. Şunların güzelliğine. Şöyle. Şöyle gezdireyim. Evet arkadaşlar, burada da pıtırcıklarım çoğalmakta. Kuramalarım. Şurada renklenen bir tür. Çok güzel pem, pes pembe oldu. Böyle arkadaşlar. Burada da pıtırcıklarım. Arkadaşlar yine almak isteyen olursa D M'den bana yazabilir. Ulaşabilir. İstediği ürünü işaretleyebilir. Veya ben fotoğraf atabilirim. Şöyle. Nodulosam. Evet. Evet arkadaşlar. Şurada iki tane saksım vardı. Onlara da bakalım. Şöyle arkadaşlar, güneş alsın diye. Şöyle özel türlerim bunlar da. Böyle bu türler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize sevgiler, saygılar yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.